Merhaba Mehtap, hoş geldin.
Merhaba Sinem, hoş bulduk.
Bitexen referans ve komisyon iade sisteminde bildiğimiz üzere yeni bir değişiklik olacak. Kullanıcılarımız bundan nasıl faydalanabilir? Biraz bize detaylarıyla bahsedebilir misin?
Tabii senin de dediğin gibi Bitexen'de yeni referans ve komisyon iade sistemimiz hayata geçiyor. Yeni sistemimizle beraber kullanıcılarımız kendi belirledikleri komisyon iade oranlarıyla yeni referans kodları oluşturabilecekler ve istedikleri kişiyle bu kodları paylaşabilecekler. Ayrıca yeni sistemde kullanıcılarımız hem kendi yaptıkları işlemlerden hem de referansıyla gelen arkadaşlarının yaptıkları işlemlerden oluşan komisyon iadelerini anlık olarak Exen karşılığında hesaplarında görebiliyor olacaklar. Bu söylediklerime ek olarak kullanıcılarımız Exen kilitleyerek alacakları komisyon iade oranlarını yükseltebilirler. Kısaca özetlemek gerekirse yeni sistemdeki farklılıklarımız bunlar.
Peki doğru mu anlıyorum Mehtap? Bir kullanıcımız istediği kadar referans kodu üretebilir, dilediği kadar kişiyle paylaşabilir mi?
Kullanıcılarımız farklı komisyon iade oranlarıyla 5 farklı kod oluşturabilirler ve bu kodları istedikleri kadar kişiyle paylaşabilirler. Üstelik bu referans kodlarının süresi dolsa bile daha önce referans olduğunuz kişiler üzerinden iade kazanımlarınız devam edebilir. Hatta verdiğiniz bu referans kodlarıyla üye olan arkadaşlarınızı yeni arayüzümüz üzerinden aktiflik pasiflik durumlarını kontrol edebilir. Pasif gördüğünüz arkadaşlarınızı bir defaya mahsus sistem üzerinden, yani arayüzümüz üzerinden hatırlatma gönderebilirsiniz. Az önce kodların süresinin dolmasından da bahsettik. Eğer bu kodların süresi dolarsa yine arayüzümüz üzerinde Exen Feda Et özelliğini kullanarak kodlarınızın kullanım süresini de uzatabilirsiniz.
Peki doğru mu anlıyorum ben? Her pazartesi artık komisyon iadesi almak yerine anlık olarak komisyonlar hesabımıza geçecek kullanıcılarımızın.
Evet, çok doğru anladın. Artık dediğin gibi pazartesi günlerini beklemeye gerek olmadan hem kendi yaptığımız işlemlerden hem de referans olduğumuz kişilerin yaptığı işlemlerden komisyon iadelerini Exen olarak anında hesabımızda görebileceğiz.
Peki herkes aynı komisyon oranında mı iadelerini alacak?
Hayır, kullanıcılarımız Exen kilitleyerek kademelerini bununla beraber alacakları komisyon iade oranlarını da yükseltebilirler. Aynı şekilde referans oldukları kişilerin de kademesi yükseldikçe alacakları iade komisyon oranları yükselecektir. Kilitlediğimiz Exenlerin kilidini dilediğimiz zaman açarak kadememizi başlangıç seviyesine getirebiliriz. Yine aynı şekilde istediğimiz zaman Exen kilitleyerek tekrar kadememizi yükseltebilir, komisyon iade oranlarımızı yükseltebiliriz.
Peki bu anlattıklarını görebileceğimiz, önceden hesaplama yapabileceğimiz bir ekran arayüzümüz var mı?
Evet, yeni referans sistemi arayüzümüzde iade oranını hesaplayacağınız bir hesaplama aracımız bulunuyor. Bu hesaplama aracı ile referans olacağınız kişilerin ve kendinizin kademesini girebilir.
İade oranlarını belirleyebilir ve örnek işlem hacimlerine girerek ne kadar iade alabileceğinizi görebilir ve buna göre referans kodunuzu oluşturabilirsiniz.
Merak ettiğim sorulardan biri de şu Mehtap, Exxen'lerim benim ne kadar kilitli kalmalı?
İşleminizi yapmadan önce Exxen kilitlemeniz yeterli komisyon iadesi alabilmek için herhangi bir süre kısıtımız bulunmuyor.
Peki Bitexen kullanıcısı günlük iadelerini nasıl takip edebilir?
Yeni referans sistemi arayüzümüzde toplam iadelerinizi görebileceğiniz gibi günlük iadelerinizi de takip edebileceğiniz ekranlarımız mevcut. Tekrar altını çizmek isterim ki bu sistemde tüm iadeleriniz Exxen olarak hesabınıza yansıtılır.
Sevgili Bitexen kullanıcılarımızın da daha detaylı olarak konuyu anlayabilmesi için bize birkaç örnek verebilir misin?
Tabii birlikte birkaç örnek yapalım. Daha önce farklı komisyon oranlarıyla referans kodu oluşturabileceğimizden bahsetmiştik. Diyelim ki %70'e %30 paylaşım oranı belirleyerek yeni bir referans kodu oluşturdum. Bu arada yeri gelmişken söyleyelim, paylaşım oranımız en fazla %50 %50 oranında olabiliyor. Ben 70'e 30 oranıyla oluşturduğum kodu sana veriyorum ve sen de üyelik adımlarını tamamlayarak Bitexen'e üye oluyorsun. Daha sonra gerçekleştirdiğin işlemlerle diyelim ki 100 TL'lik komisyon ücreti oluştu. Burada herhangi bir Exxen kilitlemediğimiz ve başlangıç seviyesinde olduğumuz için senin yaptığın işlemden dolayı alacağın iade komisyon oranı %3 karşılığı Exxen, referans komisyon iadesi açıklamasıyla anında hesabına yansıyacak. Referansı veren kişi ben olduğum için kalan 97 TL'lik komisyonun %3'ü karşılığı Exxen de aynı açıklamayla benim hesabıma yansımış olacak. Yani iki tarafın da işlemlerinden referans veren olarak komisyon iadesi kazanmış olacağım.
Peki Exxen kilitleyip kademeleri yükseltirsek ne oluyor?
Hatırlarsan referans kodunu %70'e %30 oranında oluşturmuştum. Eğer her ikimiz de işlemden önce biner Exxen kilitleyerek 3. seviyeye çıkarsak aynı işlemde, yani 100 TL'lik komisyon ücreti oluşan senaryoda alacağın iade komisyon oranı %15'in karşılığı Exxen olacaktı. Benim alacağım %15'in karşılığı olan Exxen referans komisyon iadesinde ise %70'i benim, %30'u ise senin hesabına aynı açıklamayla yansıyacaktı. Diyelim ki sen 100.000 Exxen kilitledin ve 7. seviyeye çıktın. Ben hala 3. seviyedeyim. Öyle bir durumda ise alacağın iade komisyon oranı %75'in karşılığı Exxen olur. Benim alacağım ise yine %15'in karşılığı olan Exxen iadesinin %70'i olur. Sen yine burada kalan %30'u Exxen olarak aynı açıklamayla hesabında görebilirsin.
Bitexen'de yenilenen referans ve komisyon iade sistemi ile özelleştirilmiş referans kodlarınızı oluşturabilir, birbirinden farklı komisyon iade oranları belirleyebilirsiniz. Kodların detaylarını inceleyerek o kod ile gelen kişilerin aktiflik, pasiflik durumlarını kontrol edebilir, pasif kullanıcıları işlem yapmak için bir defaya mahsus uyarabilirsiniz. Kodların süresi dolarsa Exxen feda ederek kodun süresini uzatabilir, arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz.
Ayrıca süresi biten kodlarınızla gelen referanslarınızdan komisyon iadesi almaya devam edebilirsiniz. Birbirinden farklı komisyon iade oranı içeren farklı kodlar üretebilir, her arkadaşınıza özel oranlar belirleyebilirsiniz. Toplam iadenizi takip edebileceğiniz ekranın dışında iadenizi günlük olarak da takip edebileceğiniz ekranlar mevcuttur. Exen kitleyerek kademenizi ve bu sayede iade oranlarınızı yükseltebilir. Kilitlediğiniz Exenleri istediğiniz zaman açıp kademenizi başlangıç seviyesine çekebilirsiniz. Ayrıca referans olduğunuz kişinin kademesi yükselirse iade oranlarınız yine yükselir. Yeni referans ve komisyon iade sistemi ile iadeleriniz Exen olarak size geri dönecektir. Yeni iade sistemi ile kontrol tamamen sizde. Sorularınızı yorum kısmına bırakabilirsiniz.
Bitexen.